Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hupa Lupaadayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hupa Lupaadayız. Birazdan bir oyun alanına gireceğiz. Kuzenimi bekliyorum arkadaşlar. O yüzden girdiğimiz arkadaşlar sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şu an Alya şu mavili yeşilli şeyler kayacak. Korkuyor musun Alya?
Bunu kaydık da.
Hayır. Kaymadım. Hocam o zaman. Alya nerede? Alya yok. Alya kayboldu arkadaşlar. Bir dakika, yukarıdan bakacağım. Yani şu yeşilli mavili yerden. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ilk ben kayıyorum. Bir dakika.
Sen kanalın mı var senin?
Bekle anne, dur. Çok güzel. Şimdi kardeşimi çekiyorum arkadaşlar. Evet.
Beni çeksene.
Şu an kapkaranlık.
Hadi gel. Geliyorum abla. Hadi gel. Gel bunlar benim. Abla. Hadi kardeşler. Hadi gelin. Hadi.
Arkadaşlar biz fikrimizi değiştirdik.
Arkadaş.
Maviden kayacağız. Bir arkadaş kaymıyor. Beni gıcık etti.
Bundan kayalım bari.
Bundan kayacağız.
Tamam ben.
Bir. Dur. En çıktım. Bekle dur. Bak arkadaşlar. Kaldı. Bir daha gel gidelim.
Hayır.
Bu sefer nereden yapalım? Bu sefer tramboline gidelim.
Sefer. Abla hayır.
Gel.
Evet.
Hayır, evet.
Arkadaşlar.
Bir.
Baba beni çek. Beni.
Oh bacaklarım.
Abla ben gördüm.
Yo, annem bizi çağırıyor arkadaşlar.
Abla benim yerime gidelim.
Bekle, annem çağırıyor. Yine arkadaşlar maalesef çıkıyormuşuz. Videomuz bu kadardı. Çok şey gösteremedim size. Çok sıra vardı falan filanlar.
Abla benim yerime.
O yüzden neyse arkadaşlar.
Benim yerime gidelim. Son trambolin.
Önemli değil.
Son benim yerim.
Ne? Evet arkadaşlar, tramboline gidelim.
Ama bunu da ben tutayım.
Bekle anne.
Bunu da ben tutayım abla. Bir kere. Bunu.
Bir dakika dur, hemen gidelim ama. Trambolin doluysa. Daha ya.
Benim dediğime gel.
Güzel. Boş.
O.
Trambolin arkadaşlar. Arıyor.
Evet. Sonra bana ver.
Şimdi arkadaşlar ben de kendim. Eğlenceli.
Abla havuzu.
Arkadaşlar son ama son iki şey.
Top havuzu.
Ziyaretçilerimizden Hasan Boybay, Ala Umaç, Lensa.
Top havuzu.
Karanlık bir yerden geçiyoruz.
Abla ben senin arkana bineceğim.
Ziyaretçilerimizden Zeynep Bahar Kaya, Duru Kızılkaya, Alya Kızılkaya.
Çok hızlı.
Sona ermiştir.
Acayip hızlı arkadaşlar.
Abla ben de arkana. Ay.
Bir, iki,
Ay hadi. Bas göster.
geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok hızlı.
Bismillah.
Aa! Aa! Aa!
Aa, bu sefer yavaş kaydı arkadaşlar.
Evet.
Ama diye kayıyordu. Top havuzuna girmemiz lazım arkadaşlar. Sizler için bak bu şeyi yapıyorum. Lütfen bir kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Abla top havuzu.
Videoyu da beğenin. Top havuzu buradan mı? Ha. Top havuzu nerede? Geliyoruz arkadaşlar. Top havuzuna geldik ama biz sanki daha büyüğüne geldik ya. Teşekkür ederim tatlı kız, tatlı kız bize.
Abla bak. Abla öğreteyim mi?
Yok gerek yok tatlım.
Abla dur. Abla beni çek. Abla ne olur beni çek. Abla. Beni çek.
Hala top havuzu.
Arkadaşlar. Bir. Abla. Ben sen çıksana bir.
Tatlım gerek yok. Atlayacak da.
Bir.
İki.
İki. Üç. Beni çek beni.
Ben de şöyle. Evet. Aa, anne kayboldu.
Şimdi ben.
Bekle. Sen çek.
Evet.
Çiçek, Kayra Çiçek, Ensar Önder, Bora Güven, oyun süreniz sona ermiştir.
Bir, iki,
Çıkış kapısına lütfen.
Buralara niye geliyorsun?
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Buradan gidip buradan.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Giriş kapısına lütfen.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.